Mısır çorbası tamam mı?
Çorba tamam. 5 dakika kaynayacak bu sadece. Hemen benim bu salata yapıp bonfileyi
Ay, tavukları da çıkartmadın hala.
alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Yağın içinde kaldığı için kurumasınlar sonra.
Biraz kalabilir, onda bir sorun yok.
Ara yemekte sunulacak çıtır tavuklar da nihayet hazır. Hellim peynirli salata için kıvırcık yapraklarıyla maydanoz doğranıyor.
Kafede Paris soslu bonfile bu sosu yapabilir mi? Tereyağlı bir sos, bol tereyağı kullanılan bir sos. Etin yanına çok yakışan bir sos. Bence Berke Bey bu sosu ilk kez yapıyordur. Yarışmaya özel olarak koymuştur. Daha önce denemiş olduğunu bile düşünmüyorum. Tarif üzerine yapacağını düşünüyorum. Omlet gibi olursa zaten tüketebileceğim bir gıda içerisine girmiyor. Çünkü benim alerjim var. İnşallah yumurtayı çok fazla kullanıp da bize bir omlet sunmamış olur.
Bu arada Selda senin için demiş ki, muhtemelen özellikle de Cafe de Paris sosunu ilk kez yapıyordur. Yemeklerini tariflere bakarak yapacaktır demiş.
Hayır, Cafe de Paris sosu deneyim. Yani buraya denemeden gelmedim zaten. Yani burada yapmadığım bir tek... Evet, krem katalanı yapmadım sadece.
Bu arada salataya neler koyacaksın?
Salatanın içine 250 gram hellim peynirini kızartacağım şimdi, çok az. Küp küp. Maydanoz, kıvırcık ve çeri domates, biraz da mısır.
Doğranan yeşillikler kaseye alınıyor. Ha, Selda bir de demiş ki, benim yumurtaya alerjim var. Eğer çok yumurtalıysa yemekleri yiyemem demiş. E ne olacak peki şimdi?
<laughs> Yani burada herkesin şeyine göre yapmam mümkün değil, zevkine göre. Bir kere onu söyleyeyim. Herkesin zevkine göre yapmam mümkün değil. Kimse burada bunu yapamaz. Yani alerjisi varsa o zaman yani niye peki, yani niye burada yani? Alerjisi var da yani ben de ona bakarsan çoğu şeyi sevmiyorum ama mutlaka bakmak zorundayız burada.
İkiye bölünen çeri domatesler salataya ekleniyor. Pişen mısır çorbası ocaktan alınıyor. Şimdi ne yapıyorsun Berkeciğim?
Şimdi hellimlerimi doğrayacağım küp küp. Biraz kızarttıktan sonra salataya ekleyeceğim, bu kadar.
Küp şeklinde doğranan hellim peynirleri sıvı yağda kızartılıyor. Bonfile dilimlerini kızartmak için ızgara tavaya tereyağı ve zeytinyağı konuluyor.
Mısır çorbasının bence daha çok Karadeniz yöresine ait olduğunu düşünüyorum. Yani İzmirli bir yarışmacımızın mısır çorbasıyla ne alakası olabilir? Bunu açıkçası düşünmüyor değilim. O yüzden de Berk'in bunu yapabileceğine de ben inanmıyorum. Çünkü o kapasite olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada Onur demiş ki, mısır çorbası Karadeniz yöresine ait bir çorba. İzmirli bir yarışmacının mısır çorbasıyla ne alakası var demiş.
Ya buraya her gelen yarışmacı kendi yöresine göre yapsa zaten ya yemek kalmaz burada, saçmalamasın ya. Yani o kadar gereksiz ve boş konuşuyorlar ki yani. Onun da hep her şey kendi yöresine mi aitti mesela? Yani böyle bir kural mı var ya? Ya o kadar Onur Bey çok boş yapıyor ya vallahi yani.
Yalnız Onur tamamen kendi yöresinden yapmıştı biliyorsun.
Yani ondan konuşuyor. Çok çok gereksiz, çok saçma bir şey ya.
Ana yemekte Café de Paris sosla sunulacak bonfile dilimleri kızgın yağda sotelenmeye başlıyor. Şimdi başka eksik neyin kaldı?
Tamam, şu an hiçbir şey kalmadı. Bu şunlara bakayım, hellimlere.
Bu arada mutfağını toplayacak mısın?
Yok, toplamayacağım. Çünkü önceliğim giyinmek yani. En önemlisi bana göre o.
Ama hala 10 dakikam var.
Bakarım duruma göre. Şu an toplamayı düşünmüyorum gerçekten Gürbüz.
Peki mutfağına girmek isterlerse sokacak mısın?
Buyursunlar yani, olabilir. Burada sonuçta burada çalışıyoruz, emek veriyoruz. Yani tabii ki de olabilir. Dağınık da olabilir.
Ters yüz edilen bonfile dilimleri sotelenmeye devam ediyor. Önceden sotelenip soğutulan mor lahana yoğurt ve mayonezli sosuyla birleştiriliyor. Gelecekle ilgili nasıl bir planın var çok merak ediyorum.
Vallahi açıkçası reklamlarda oynamayı çok istiyorum. Açık söyleyeyim. Yani böyle bir sürekli televizyonda olma bir hayalim, planım var.
Peki ne yaparak ünlü olmayı planlıyorsun? Oyunculuk mu mesela?
Ya dediğim gibi hayır hayır. Reklamlarda oynamayı çok istiyorum. Böyle bir hevesim var açıkçası. Hani ekran önünde olmayı, ne bileyim bir dergi çekimi olur, dergi kapağı. Yani bu şekilde olmak istiyorum. Oyunculukta hiçbir ilgim yok bu arada. Yani öyle bir şey istemiyorum. Bu şekilde yani yarışma programlarını seviyorum dediğim gibi.
Salata için kızartılan hellim peynirleri ocaktan alınıyor. Yemeklerini bir kontrol et istersen.
Şöyle yapayım bir dakika. Çorba. Ara sıcaklar tamam. Ana yemek bonfile, kafede Paris. Oo, salata tatlı. Süper be, süper.
Bütün yemeklerin tamam.
Süper be. Oh yes. Bitti her şey. Bir tek bonfileler kaldı. Bir 3-5 dakika. Ve olay bitiyor. Finish.
Ne? Kafede Paris soslu bonfile mi? Bu yemeği Parisli biri yapsa kabul ederim ama Berk Bey'in bunu yaptığı zaman kabul etmeyeceğim. Ama bir görüyorsunuz biraz derya denizlerde yüzüyor arkadaşımız. Onun yüzden ego biraz fazla, biraz daha hayal dünyası çok farklı Hatice Hanım'da olduğu gibi. O yüzden zaten şaşırdık mı? Hayır, ama biz onu şaşırtacağız. <laughs> İzmir olarak bir İzmir köfte yapabilirdi.
Bu arada Onur demiş ki bu yemeği Paris'te biri yapsa kabul ederdim. Ama Berke'nin yapmasını kabul etmiyorum. İzmirli olarak İzmir köfte yapabilirdi demiş.
Onur Bey o kadar bilgisizsiniz ki bu yemeğin İsviçre, Cenevre değil de Paris yemeği sanıyorsunuz. Allah'ım. Ya kaçmak istiyorum. İnanılmaz ya, inanılmaz. Ama bu benim elime çok güzel bir koz geçti. Onur'u öyle bir bozacağım ki masada herkes görecek. Yani bunun Paris'te olduğunu sanıyor. Ben de bunu istiyordum zaten. Koz geçti elime. Buradan utanarak gidecek, utanarak kaçacak buradan Onur Bey.
Ana yemekte Café de Paris sosla sunulacak bonfile dilimleri de nihayet hazır. Yarışmacımız hızla mutfağını toparlıyor. Yemeklerin bitti mi?
Bitti Gürbüz. Oh yes! İşte bu. Olay budur ya. Olay bu. Olay bu.
Vallahi seni tebrik ediyorum. Hadi artık giyinme.
Bitti be, bitti. Oh yes! Oh, işte bu. İşte bu.
Koş Berkeciğim koş.